Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Sünen-i Tirmizi kitabında buyuruyor ki, bir müminin diğer bir mümin kardeşini hata ve günahından dolayı kınarsa, onu ayıplarsa kendisi de o hata ve günahı işlemeden ölmez diyor. 2010 yılında Umre'de Beytullah'ın etrafında zemzem çeşmelerinde hacılar zemzem içerken o kalabalık anda birkaç kişinin de abdest aldığını gördüm. İçimden dedim ki Allah hayrınızı versin. Zemzem içme yerinde abdest alacağınıza gitseniz de Ebu Cehil'in evinin olduğu yerdeki tuvaletlerin abdest alma bölümünde abdestinizi alsanız olmaz mı diye düşündüm. Biraz sonra ikindi ezanı okundu. Batı tarafta birinci kata çıktım. İkindi namazını Beytullah'ta cemaatle kıldıktan sonra beni öyle bir uyku bastırdı ki kendimi tutamadım. Sağ tarafım üzerine Beytullah'a baka baka yattım ve uyudum. Gözlerimi açtığımda akşam namazı yaklaşmış, arka tarafımızda bulunan zemzem çeşmelerinde abdest almak mecburiyetinde kaldım. Daha önce abdest alanları kınadığımdan dolayı Allah beni mecbur etti. Ağlaya ağlaya abdestimi aldım ve sızlaya sızlaya akşam namazımı cemaatla kıldıktan sonra ahu figan ederek bu ilahi yazdım. Zemzem-i şerifle abdestim aldım. Zemzem-i şerifle abdestim aldım. Huzur huşu ile namazım kıldım, namazım kıldım. Ağlaya ağlaya Hakk'a yalvardım. Mağfiret diyarı sende Beytullah. Ellerimi açıp Hakk'a yalvardım. Mağfiret diyarı sende Beytullah. Huzurlara daldık elhamdülillah. Huzurlara daldık elhamdülillah. İçimden geçene pişmanım vallah, pişmanım vallah. Lütuflara boğduk Yaradan Allah, gönlümün kıblesi sende Beytullah. Lütuflara boğdu Yaradan Allah, gönlümün kıblesi sende Beytullah. Görenleri senin o aşkın yakar, görenleri senin o aşkın yakar. Her tarafın cennetler gibi kokar, vay canım kokar. Aşıklar sadıklar hikmetle bakar, müminin Kabe'si sende Beytullah. Aşıklar sadıklar hikmetle bakar, müminin Kabe'si sende Beytullah. Kalbimde gönlümde doğdu güneşin, kalbimde gönlümde doğdu güneşin. Hiçbir yerde yoktur menendin eşin, menendin eşin. Gelenler nefsiyle yapar güreşin, alemin kıblesi sende Beytullah. Gelenler nefsiyle yapar güreşin, alemin kıblesi sende Beytullah. Aciz Hamza ağlayarak yazıyor, aciz Hamza ağlayarak yazıyor. Gönül gözün açmış nefse kızıyor, nefse kızıyor. Kimi ibadette kimi sızıyor, İslam'ın Kabe'si sende Beytullah. Kimi ibadette, kimi sızıyor, İslam'ın Kabe'si sende Beytullah.